Başkanımıza, Sayın Yönetim Kurulu'ndaki abilerime teşekkür etmek istiyorum. Bana bu sorumluluğu verdikleri için. Sorumluluğun, yükün farkındayım. Ama ben Hamit Altıntop olarak bunu tecrübemle, birikimimle keyfe çevireceğimizden, sizleri ikna edeceğimden de emin olabilirsiniz. Zor bir görev ama zoru seviyoruz. Ne yapmamız gerektiğini de biliyoruz, farkındayız. Başkanımızın önderliğinde yönetimle beraber yeni bir hoca kararı aldık. Sayın Stefan Kuntz. Kendisine hayırlı olsun diyorum. Kendisiyle beraber genç, modern, taktiksel olarak en üst seviyede oynama hedefiyle kendisini tanıtmak istiyoruz. Kendisi sorumluluğun, görevinin bilincinde. Ben kendisiyle beraber çok güzel istişareler yaptık. Ben kendisine saha dışında tecrübemle, birikimimle, kalitemle en iyi şekilde destekleyeceğimi söz verdim. Kendisi de saha içinde elinden geldiği kadar en iyisini yapacağına inanıyoruz. Kendisi Almanya Ümit Milli Takım'da 5 yıl görev aldıktan sonra 5 başarılı yıldan sonra A takımı hak ettiğine inanıyorum. Almanya'da bu şansı bulamadı ama biz de ülkemizde ikinci vatanında bu şansı biz kendisine veriyoruz. Kendisine inanıyoruz ve ümit ediyorum ki o da bu fırsatı en iyi şekilde değerlendirecektir ve olumlu sonuçlara çevirecektir. Hepinizin önünde özellikle Nihat Özdemir Başkanıma, yönetim kuruldaki abilerime bana inandıkları için ve bu sorumluluğu verdiği için ayrıyetten teşekkür ediyorum. Umarım en kısa zamanda güzel futbolla, çok iyi sonuçlarla tekrar buluşmak üzere. Teşekkürler.